İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Göztepe iki haftalık mağlubiyet serisinin ardından Bodrumspor karşısında da beraberlikle döndü. Göztepe bir puan aldığı maçta etkili bir oyun ortaya koyamadı ama bunda en önemli sebep eksikler. Göztepe'nin forvet hattında oynayacak hiçbir oyuncu kalmayınca teknik direktör Stanimir Stoilov forvet hattını orta saha oyuncularından kurdu. Dolayısıyla hücumda etkili olamayan Göztepe maçta sıfır sıfır beraberliği bozamadı ve Bodrum'dan bir puanla döndü. Maçın ardından toplantıda konuşan Stanimir Stoilov, elimizden geleni yaptık, bu kadroyla bu kadar yapabiliriz. Transfer yapmak için çok az vaktimiz kaldı. Umuyorum ki sakatlarımız geri dönecek dedi. Göztepe yüzüncü yıl ateşini yakıyor. İzmir'in köklü temsilcilerinden Göztepe, cumartesi günü düzenleyeceği basın toplantısıyla yüzüncü yıl programını basın mensuplarına sunacak. Bunun içerisinde sadece yüzüncü yıl temalı yarışmalar, etkinlikler, eğlenceler, davetler dışında on dört Haziran iki bin yirmi beş günü yapılacak kutlamaların da programının sunulması bekleniyor. İzmir'in spor gündemini izmirde son dakika nokta com nokta tr ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.